Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla, yeni bir bölümle karşınızdayım. Warrior'umuz yarıyor mu yarmıyor mu derken bölüm üçe geldik dostlar. İyi gidiyoruz Warrior'la. Okçudan sonra Warrior böyle bir yeniden doğuş oldu. Hani güzel oldu. Warrior'u sevdiğimden midir? Yoksa Warrior'un gerçekten böyle çok eda, ama şuna bir baksana abi, ne kadar yakışıklı. İndiremedim ekranı da. Hakikaten çok yakışıklıyım. Ya kanka kanadını çeksene bir ya, şurada çar izliyorum lütfen, rica ediyorum. Görsel. Kostüm bu arada bu dostlar. Şu yeni gelen kostüm bu. Mağazadan aldım. iki bin cash fiyatı var. Almak isteyen olursa. Bu kostüm yani bunu çektiğimizde şu da Radiant'lar üstümüzde giydiğimiz. Kostüm çok şık. Beğendim. Neyse konuyu çok dağıtmayalım, sulandırmayalım. Bölüm üçteyiz kankalar. Şimdi üstümde şu gördüğünüz çer çöpler. Bunları satayım diye şey ettim. Bir taraftan da Grandmaster için bunları basmaya devam ediyoruz. Yenice altı bin yedi yüz elli eksimizi aldık. Şunu çer çöp edelim. Grandmaster'a çok para gidiyor kankalar. Grandmaster birde değişti. Yeni güncelleme geldi. on sıfır beş geldi. Şöyle göstereyim. Grandmaster bir bile yapsak yüzde yirmi eksi artışı var. Artı yüzde on speed bonusu var. Craft Premium'da değişti tırnak içinde. Craft Premium artık Craft Pre eskiden yüzde otuz verirken şimdi yüzde elli hız veriyor toplamaya. Yani, e, toplamada Grandmaster'ın önemi biraz daha öne çıktı diyebilirim artık. Grandmaster'da kasılacak. Az kaldı. E, Grandmaster'da şu an on bir level oldu. Carpentry'miz. Smelting üç level. Bunu, e, kasacağız. Stone Masonry on level diyebiliriz buna. Üstüne düşmediğim için on level olmuyor. Yani şu an çok basit. E, on level yapmam. Jewelcraft altı level oldu. Bunu da arada kasıyoruz. dört levelimiz kaldı. Cooking yine üstüne biraz düşsek on level olacak bir şey. O da zor değil yani. Sona bırakıyorum kolay olanları görece. Terzilik altı level oldu Tailoring. dört levelimiz kaldı. Leatherworking on bir oldu. on ikiye gidiyor. Alchemy on level. Armor Smithing'i de işte işliyorum boş kaldıkça. E, dokuz level yüzde on yedi ki şu an bankada şöyle göstereyim. Denk geldikçe topluyorum. Bir e, on iki tane on üç tane daha e, elitim var. Bunlar yetmeyebilir. Bir üç dört tane daha elit isteyebilir. Deriyi çok yiyor. Vicdansız, fütursuzca deri yiyor. beş tane işlenmiş Tanned Leather alıyor zeb, e, stack'ten. E, dolayısıyla yani bir buçuk iki M, iki buçuk M para gidiyor bir işlemeye. Ama yapacak bir şey yok. on level olmak üzereyiz. Sonrasında Weapon Smithing'imizde beş level. E, bunları on level bu bölümün sonun, sonuna yetişir mi bilmiyorum. İkinci bölümü yetiştiremedim ama bayram falan girecek araya. Bugün bu arada ayın tarihi de göstereyim şöyle dostlar. Ee, on iki diyelim. yirmi beş Mart iki bin yirmi beş. Yani muhtemelen siz bölümü bayram sonu izlersiniz dostlar. Bayram biter. Bayramdan sonra bir üç dört günde geçer. Çünkü bayram arası, iş güç, bayram önü yoğunluk derken, e, biraz oyunda çok ilgilenemeyebilirim. İlgilendiğimiz kadarıyla devam edeceğiz. Toplamaya, kasmaya, etkinliklerle. Şu an Ee, üstümde olanlar bunlar. Ee, kazandık, win aldık. Bugün canlı yayındaydım. yirmi beş Mart. Onu da hemen devamını ekleyeceğim şimdi. Inferno'yu çok kolay kazandık. Inferno ertelemeli açıldı bu arada. Bugün güncelleme geldiği için sekiz buçuk değil dokuz buçukta saati, o yüzden hani şaşırmayın niye o saatte Inferno'dasın diye. Ee, Arkanamız Premium'dan kaldı. yirmi yediye üç iki bin yirmi beşte satılır hale gelecek. Bunları satacağız. İşte bölüm sonuna kadar toplayacağız daha gelenleri falan. Ee, ufak tefek yine toplamamızı yapıyoruz ama toplamayı saymıyorum bölümlerde. Niye? Çünkü hep mesleğe harcadığımız için Grandmaster için. Yani toplamadan gelen özellikle para eden şeyler deriler, yine pamuklar, yine ağaçlar, bunların alayı mesleğe harcandığı için şu an toplamayı çok saymıyorum. Ee, taşları buraya atıyorum bu arada. Bu e, işlediğim kurut taşların alayını buraya biriktiriyorum. Bunları ileride ne yaparız bilmiyorum ama şu anda topluyorum. Devam ediyoruz dostlar. İnşallah bu bölüm güzel geçer. Tırnak içinde şunu da ekleyeyim bu arada. Hemen bölümün başında. Yeni skillimizi de açtık. Whirlwind. Bu skill'i de bilmeyenler varsa bu da şöyle bir şey. Bulunduğunuz yerdeyken bastığınız anda spin atarak belli bir range'de, belli bir mesafede öne atlıyorsunuz ki kaçarken iyi oluyor veya bir adamı yakalayacağınızda böyle canı az adamı peşinden sekmeye yarayan bir skill diyebiliriz. Güzel. Bunu da açtık. Aha beş beş geldiler oğlum. Karşı taraf oğlum kestiydik de lan. Çok iyi kestik ha. Vallahi neyse. Bir on saniye daha müsaade etselerdi işimiz bittiydi ama alırız inşallah winimizi. Oğlum geride niye bekliyorsunuz? Arada bizi diyecek herifler. Koçum benim ya. E S C'nin king'ini attı. Alırız diye düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Dur bakalım. Kanka geliyorsunuz mu? Arkadan hiç güven alamadım şu an. <laughs> Çok geride kaldı parti. Basamıyorum şu an Renzi'ye. Yalan oldu herifler. yüzde altmış keser miyiz lan? Daldılar ama adamlar inene kadar sürpriz yapar mıyız lan? Vallahi keseceğiz herhalde. Yalnız Demon çok kolay öldü ha. Demon da e, acaba güçlendirme yapılacaktı. Tersi mi oldu lan? Demon yattı oğlum. Vallahi Demon çok kolay düştü ha. Demon'un evet bir sıkıntısı var gibi. Can baksana eridi gitti Demon. Adamlar yani E S C aldı. Mage'ye şimdi söven sövenedir. Senin olacağın E S C'nin diye. <laughs> Bölüme devam ediyoruz dostlar. Bir taraftan toplama yaparken bir taraftan da sizlerle böyle arada eser miktarda şöyle hemen Warrior'cuğuma geleyim. Toplamayı yapıyorum. Bugün, e, bugün demeyeyim daha doğrusu, artık bayramdayız. Şöyle hemen şunu da göstereyim. Bilmeyenler vardır muhtemelen ama üç dört gün beleşe. Bilenler varsa da bilmeyenler varsa da potlarımız falan var. Ödülü al diyeceğiz buradan. Ödüller çantaya gelecek. Ramazan bayramı ödülleri hem buff S C hem can hem yine eks arttıran S C'ler hem de binerli potlar var. Tabi bunlar altışar saat. Şimdi üstüm dolu. Birazdan şu üstümdekileri bankaya atınca onları alacağım. Yani kısaca bunu niye gösterdim? Bölüm içerisinde bir üç gün dört gün falan bedava potla e, ve bedava S C ile. Tabi atak taş gene basacağız ama diğerleri bedava olacak en azından. Onlarla oynayacağız. Bu bize kar. Toplamaya rutin devam. Toplamada şu an gayet iyiyim dostlar. on sekiz oldu woodcutting, on üç mining, quarrying on beş, on beş arkeoloji, fishing'i sallıyorum, sallamıyorum hani on iki, harvesting on sekiz, skinning on yedi. Ben az önce skinning dedim mi lan? Fishing demiştim herhalde. Herbalizmi de on yaptık dostlar. Herbalizmi yeni on yaptım. Şimdi dil mil topluyorum. Onu da arada kasıyorum yani. Çok lazım olduğundan değil ama Grandmaster için onu da yürütüyorum ki en azından belki lazım olur. Grandmaster bire de ramak kaldık diyebilirim. Armor Smithing'in materyalleri hazır. Sadece derisi eksik. Deriyi de topladıkça günlük <laughs> elde ettiklerimle hani bilerek para harcamıyorum deriye şu an çünkü diğer kısımları da var. Daha Jewel Craft ve özellikle Smelting, bu ikisine biraz e, pazardan çekmem gerekecek. Bugün bir pazara koyacağım. Şimdi önce bir e, şu e, Inferno'muz geliyor. Kristalimiz, Inferno'muz geliyor. Onlara bir gireyim dostlar. Hemen onların akabinde bugün bir pazara bırakmayı düşünüyorum. Normalde biraz toplu biriktirip gene ilk bölüm gibi yapmayı düşünüyordum ama bir satayım. Hazır fiyatlar, bazı şeylerde fiyatlar yüksek. Ee, bir eritelim abi onları. Daha sonra gene bakarız bölümün içinde. Hadi oğlum benim. Beni yormadan. Şöyle. Oğlum biz buradayız. Adamlar cayır cuyur kapışıyor lan. Koman var karşıda. Vurun oğlum, acımayın. Gitti. Moni'yi kesmeden adam kestik diyecektim ki adam gitti. Tamam alırız biz ya. Durun lan. Son yüzde lan. Durun lan. O bitti abi. Tamam. Yardırın. Yardırın kankalar. Metal ne yapıyorsun kanka? Kanka kendine gel kanka. Alırız gibi dostlar. Bilmiyorum sürpriz yaşar mıyız ama fena değil. Warrior'la kapışması çok güzel yani. Naomi. Pascal Nouma. Nereden geldi aklıma Pascal Nouma'ya? Xiaomi yapamayacağım şimdi Naomi'de. Oğlum birinizde bir sabit durun. Mage'i var lan bunların da. Bizim var diye sevindiydim ama. Dalın oğlum. Anam mage'e bak. Oğlum bu ne? <laughs> Kanka siz nasıl bir mage'siniz? Yerim sizi ben. Çok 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 tatlı oluyor böyle mage'ler geldi mi? Ama bu kadar çabuk salmayın da biraz P K dönmeli. Adamlar iptale bağladı oğlum. Saldılar bence bunlar. Yani görüntü o yönde. Çok erken. Lan dur oğlum kanka. <laughs> Ben zaten buradayım. Vurun lan acımayın. Kanka bir tur daha gelin de şu sayıyı otuz beş yapak ya. Valla bitsin. Karşı taraf muhtemelen Çok zorlayacağını sanmıyorum dostlar. Yani zorlayacağını sanmıyorum derken salarlar gibime geliyor. Lan Timbalat kendini oğlum kendi kendine mi öldü o herif? Kim vurdu? <laughs> Adam birli diye gidiyordum, herif kendi kendine öldü ya lan. Bizden biri tabi vurdu da yani. Kırgına diyorum kendi kendine öldü diye. Arkadaş sonradan izleyip oğlum vuran oldu bana diye kızmasın yani. Birliğe vurak. Lan. Mage'imiz var ya, adam fişekliyor abi. Sonra diyorsunuz ki varıyor vuruyor. Vurmuyor oğlum işte. Baksana adam kesene kadar akla karayı seçiyoruz işte. <laughs> Vurmuyor. Kanka sen nereye gidiyorsun? Mavi ne yapıyorsun kanka? Lan adam dibimizde, şuna vurursana. O da gitti. Abi bütün son hasarlar başkasına mı gidiyor? Ne yapıyor lan? Son vuruşu alamıyoruz adamlarda. Magemiz fişek ya, maşallah var. C C please kanka. Win'imizi aldık dostlar. otuz bire bir şeref golünü attılar. Bizden kim gitti? Rauf Mater gitmiş. Tamamdır. Win'imizi aldık. Sırada Inferno var. Geldi Inferno zamanı. Craftlıya craftlıya arkadaş. Ne materyal kalıyor ne zaman. Silahla Jevel beni biraz yoracak. Daha blacksmithing var bu işin. Abo abo. İnşallah P K'ya kalmayız. P K'ya kalmadan kesmemiz lazım. Lan bir kişi de eksiyiz. Parti çok kötü duruyor. İnşallah kazanırız ama P K'ya kalırsak karşıyı çok merak ediyorum. yedi kişiyle iyi geldik sanki be. otuz dört dakika on sekiz saniye. Son mob. Boss'a doğru koşacağız. Koşun oğlum. Karşı taraf nasıl acaba? Ciddi manada şu an merak içerisindeyim. Bilmiyorum. Göreceğiz. Varabilirsek boss'a. Varırsak göreceğiz. Geldiniz mi lan? Gelmemiş olun da kesip çıkalım oğlum. Yok gelmişler. Abi karşının durumu nasıl? Karşıda Storm'lu bir press var. Karşı bizden iyi duruyor. Çok böyle karamsar olmayayım ama karşı bizden iyi be. Selamun aleyküm. Muhtemelen patlarız dostlar. Onlar da fena değil gibi be. mister Lee kanka kanka atlayabilir miyim? Adam aldı lan. <laughs> Ben adamı atlarken adam aldı bile. Yeriz gibi duruyor ama. Dur bakayım. Birazdan göreceğiz. Yakalayabilirsem. Bari şuna dalayım. O giderken yolda. Çökerken sahile <laughs> diyeyim şurada hemen. Lan. Lan gidiyordu. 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 Gel lan buraya. Gel lan buraya Antoine. Oğlum yakalasam var ya. Selam vereceğim de yakalayamadım herifi. Şuna vurayım abi. Varıyor kaçamaz.
Oğlum bizimkiler ne ara öldü lan? Ne ara öldünüz birader? Bizden adam kalmamış abi. <laughs> Hepsini kesmişler. <laughs> Ben de diyorum tek başıma. Yanıma bir kişi daha olsa şöyle eli kolu tutan. Karşı tarafta da iş yok da. Ya tek eksiğimiz yedi kişi olmamız lazım. Bir kişi daha olsak, bir de adamların mage'i var. Oradan çok kurtardılar. Acayip kurtardılar. Yani kaç kere son canda T P'ledi. Bir tık da şöyle hatamız canlı olsa işlerinden çok rahat geçeceğiz. Dün de yine win alacağımız Inferno'da maalesef Prest'in biri kolsuzluk yaptı. Israrla kalkan takmadı. S T R olarak oynamayı tercih etti arkadaş. Öyle olunca partiyi patlattı. Bakalım alır mıyız? Alırsak <laughs> sürpriz olmaz. Almazsak yazık olur. Çünkü karşı gerçekten hani bizim partiden daha kötü. Tek kurtarır dediğim gibi mage'leri var. Dökülmeyin lan, Prest yok. Nereye iniyorsunuz? O düşmeleri bütün dengeyi bozdu ya. O düşen var ya. O düşenler bütün dengeyi bozdu abi. Orada bekleseler şu an winimizi almıştık. Sadece o düşmeyle kalmadı. Üstüne bir iki kill daha gitti tabi. Bedavaya vereceğiz verirsek. Ki veriyoruz. kırk sekiz oldu. Gördünüz dostlar. Yapacak bir şey yok. Yırttık bir tarafımızı ama. Şimdi pazarı kurdum dostlarım. iki yüz otuz iki yüz kırk milyonluk falan bir satış olacak. Hepsini satarsak bayramdayız. Bayramın birinci günündeyiz. E, etkinliklerden gelenleri, premium'dan kalan arkanayı falan, e, işte ufak tefek e, zindandan düşenleri koyduk. Daha toplama materyalleri var ama onlara dokunmuyorum satılacak olanlara. Şimdi burayı bir eritelim. Bakalım satılırsa iki buçuk G B kadar para gelecek. Gelsin, para geldikten sonra ne yapacağımızı düşünürüz abi. Abi B P'ler sıfırlandı. Taze taze yeni harf geldi kafamıza. Ne haber? Ne haber? Vur lan. Moni'yi alıp sonra adamları dövmemiz lazım derken adamlar Moni'yi aldı. Kardeş hayırdır? Oğlum ayıktırıyorum bak. Gel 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 gel. Gel geri gel geri, bas beşe bas beşe. Win alır mıyız? Bonanza geliyor gibi. Ne oldu lan? Oğlum herifler ne vurdum lan ben? <laughs> Yatar gibi olduk. Wow. Aa, oğlum lag var. Aa, çok değişik bir laga girdik. Neyse döveriz biz bunları. Allah. Vurun oğlum. Vurun, geri vites yok. Dönmeden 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 döndürmeden. Lazor ne yapıyorsun kanka? Ben lagdayım tamam da. Şşş, ne oluyor oğlum? <laughs> Lagda magda kesiyoruz. Winimizi alacağız gibi. Sürpriz yaşamazsak. Kanka sürmüyoruz mu? Nerede oğlum bizim ekip? <laughs> Gelin sene lan. Hazır eksiltmişken girsek Monu'ya bir iki tur tıklasak. Neyse. Oy bak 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 bak. Friends açmadım, hadi iyisin kankacığım. Friends açsaydım. Aha. La D B var. Antoine. Vallahi D B var. O ne lan? Oğlum o herifin bir şey mi yok lan üstünde? Ne oldu ona? İki vurdum gitti herif. Abi ben bir çıkayım şuradan. Vallahi laf da var bende. Her an yatabilirim ha. Yani vurduğumuzu yıkıyoruz, o ayrı ama.
Vurun lan. Abi bu tur adamları devirip aha. Lan. Vallahi iyi sektim gene. Pazarcı yalan oldu kanka. O da düştü. O da düştü. Düş oğlum. Düş oğlum. Tamam. Sıradan. Sıradan. Neyse. Win'i aldık. İnşallah. Halil abimle aynı Inferno'ya denk geldik. Bölümün böyle sonu yaklaşırken paraları çarçur ederken bir tane Warlord daha aldım. Basacağız. Bölüm bitmeden basar mıyız? İnşallah basarız. Koşar adım. Koşar adım. Koş lan. Geldiler mi gelmediler mi? Geldiler mi gelmediler mi? Gelmişler. yüzde yirmi. Abanın ulan. Vurun ulan. Yıkılmayacağız. Bıraktılar tabii ki de. Keser miyiz lan? Çökün oğlum. <laughs> Demona daldılar lan bizimkiler de. Ya hak yapıştır. Hadi bakalım ne çıkacak işin içinden. Bence onlar bize daldı. Biz demona dalmakla hata ettik gibime geliyor. Evet. Hata ettik. Büyük hata ettik. Niye demona daldılar anlamış değilim bizimkiler. Çok büyük bir hata ettiler. Dur bakalım ne göreceğiz. Abi ortalık sekiz bin sekiz yüz elli altı modunda şu an. Kanka şu yakında pres var be. Bırak uzaktakini. Vurun lan şuna, vurun lan, vurun lan, vurun. Oğlum gidiyor herif, vurun lan. Kanka şu preste vurunsana. Oğlum. Aha demona şimdi işte. Şimdi demon lan. Çok demon, demon lan, demon. Oğlum. Yanlış hata oynuyorsunuz. Abi herhalde patlatacağız gibi adamları ya. İnşallah. İnşallah. Umudumuz o yönde. Lan magelere bak oğlum. Mageler demeyeyim daha doğrusu. Mageye bak. Tam kozalak. Kanka seni yerim ben. Anam be. <laughs> Ama gözüme kestirdim. Çok seksiydi orada o ya. Kanka biraz hayvancı oldu. Kusura bakma. Dalın oğlum. Monu'ya dalın. Dalın Monu'ya. Alırız inşallah be. Daha da buradan dönmez diye umut ederekten şu an on sayı öndeyiz. Biraz daha öne geçersek. Adamlarda mage var bir tane. O biraz bir tık kurtarıyor. T P'liyor. O da olmasa zaten şu anda farkı bayağı bir aşardık da. Gene de iyiyiz kankalar. İyiyiz iyiyiz. Gitme lan. Gel gitme abi. Balkona gitme ya. Mage'lerini oynatma. Mage'ler oynuyor balkonda. Boşa adamlara zaman kazandırmaya hiç gerek yok. Şu an yirmi iki on üç öndeyiz. Abi galiba yanlışlıkla Prime'ı açtım. Takır takır. Adam kesiyorum. Gözlerim kanlandı lan. Şu an otuz üç on dört oldu. Win'imizi aldık dostlar. Win tamam kankalar. Saldılar artık. Baktılar bu iş olmayacak. İyi de B P kastık ha. Mage'i kesmeyin lan dur. Hah. Mage ortalığı elli altı yapsın şöyle. Çetin kanka. Vazgeçtim ondan. Tamam abi. Win'imiz geldi. Güzel şekilde beş sekiz yüz B P oldu sağ tarafı. Yani bir buçuk K'yı geçti. bin beş yüz yetmiş beş. Şimdi üstümde doksan M para var. İki tane on x'in bir tane de green'im oldu. Bir de şu var. Birkaç tane satılacak çerçöp var. Bunları bir pazara bırakırım birazdan ben. Şu Warlord'u aldım. Basacağım. Artı bire basacağım. Ee, Warlord pendantı da alacağız normalde de. Pendanta bir sıra gelmedi. Radiantları yediledik falan derken takıları da bir artı birleyim diyorum. Sonra pendant pahalı olduğu için yani en son onu bırakmayı düşünüyorum. Şimdilik ee, Ee, bölümün sonuna yaklaştık diyebilirim dostlar. Bir pazara bırakayım. Şu deriler falan var satılacak. iki yüz yetmiş tane buhar var. Daha işlenecek var bir dünya buhar. Yine beş yüz yetmiş beş tane normal var. Onları da bir işlerim falan. Pazara bir bırakırım. Ee, muhtemelen şunları da satarım. bin üç yüz küsur domates, asparagus falan var kalan. Bunları da sattık mı rahat şekilde herhalde Warlord'u basarız. Çünkü Warlord'u basmak için şu an bir buçuk G B, iki G B'ye yakın para lazım diyebilirim hatta. Unique aksesuarına kadar en ucuzu yüz on dokuz, yüz yirmi diyelim. kırk milyon muydu, altmış milyon muydu basarken alıyor. Neyse. Şöyle bir yetmiş seksen daha şunun üstüne koyduk mu halledeceğiz. Şimdi şunu bir basayım. Paramızı bir şuna verelim kalan parayı. Kanka bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Şunu buraya koyduk. Şunu da buraya koyduk. Confirm dedik ve artık Warlord'umuzu artı bir yaptık. Sırada küpe. Küpe var abi sırada. Ondan sonra da pendanta bakacağız. Üzmeyin beni. Göğüslerimizi yedi yapalım. Tatlı tatlı olsun. Hiç sıkılmadan, utanmadan yediyi giyelim. Çünkü üç parça yediledim. Don yedi, kol yedi, kafa yedi, göğüsle bot artı altı kaldı abi. Bunları da yedilemem lazım. Normalde niyetim olan acaba takım alsamdı gene. dört G B'ye falan ulaştırdık parayı ama niyeyse gece gece yellediler böyle durduk yere. Hadi sen git şunları bir bas diye bir şuradan fısıldayan oldu. O fısıldayanı bir bulsam zaten. Varsayt kankacım. Şimdi bir tane Radiant yedi alayım. Bir de varsaydı sekiz diyelim diyormuşum. İki tane sekiz olsun. Abi varsaydım birini yakmalık niyetiyle yaktığımıza göre şunu beş yapayım kankam. Beni üzme. Sonra öbür varsaydı da gönül rahatlığıyla atalım. Al kankacım. İlk artı beş göğüslüğümüz. Tamam şimdi bir tane daha mı alsam lan acaba varsayt? Neyse dur bakayım. Şundan şöyle yapalım. Oğlum varsaydı yediye atacağız ben diyeyim size. <laughs> Hani yakmalık diye atıyorum ya. Varsayt yanmaz artık. Çünkü niye? Yakmalık mahiyetinde aldık onu. Dur bakalım. Alırız olmadı bir iki tane daha varsaydı. Abi varsaytlar artı altı oldu nasıl satayım. Ne anladım lan ben bu işi? Ne anladın yurda gül deyip şuradan Radiant'tan iki tane yedi çıkartırsam muazzam olur da. Öyle bir başarıya ulaşır mıyız? Başaramadık abi der miyiz? Yoksa takla ata ata lan falan der miyiz? O zaman şu ikincisini de şöyle atayım abi, artı beş olsun. Tamam mı? Kankacığım sen de artı beş gel. Daha artı altı olacaksın. İşimiz var. Sonra yedi olacaksın. Çok işimiz var yani. O zaman şunu şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Dur bakayım. Şu varsaydı yedi bir çıksın abi. Tamam mı? Bu varsaydı yedi yapalım. Masrafın yarısını geri almış oluruz. Olmadı. O zaman kankacığım sen şöyle şöyle sen de beş ol. üç tane beşten üç tane de altı çıkartayım. Çok güzel. Şimdi şuradan bir torpağım artı beş ver. Sonra da altı yapalım. Onu da yedi atalım derken olmadı yar son pişmanlık Neye yarar? Bastı mı lan? Ha bastı. Vallahi bastı. Tamam. Stresim güm güm güm. Şu an üç G B falan ederi var aslında bunun. Ama biz ne yapacağız şimdi? Şunu koyacağız. Şunu koyacağız. Şunu koyacağız. yedimiz gelsin. Bir yetmiş yetmiş beşe mi alalım? Gelmedi. Gelmedi. Gelmediyse vardır bir bildiği deyip şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Artı altı. Ver lan. Kanka ikinciyi de ver. Anam be işte bu. Şimdi upgrade'i burada bıraksam da olur aslında şu an. Bence. Bence artı altı satabilir miyim? Evet. Bunu da verirse müthiş olur lan. Ver lan. Senin ben var ya. Seninle olmak var ya. Dur abi şimdi. Warrior Radiant dedik. Bakalım. Kankalar. Ee, yedileri beş G B civarında zaten de. altıları neredeymiş? iki yüz seksen falan diyor. Yani şu an iki buçuğa falan satsak diyeceğim iki yüz otuz ikiye kadar düşmüş. Satamayız. Tamam. <laughs> Cevap, gerekli cevabı aldık. Şöyle koyayım. Artı altı. yediyi de gelmedi. Tamam. O zaman şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Doldurayım lan. Dur. Bu turda hepsini doldurayım. Şimdi aslan parçası. Hiçbir şey istemiyorum sen. Hiçbir şey. Ver lan. Hiçbir şey istemiyorum deyip ver lan dedim. Püh, ebene senin ben var ya. Gelseydi. Gelseydi çok seksi olacaktı. O zaman şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle koydum. Kankalar. yedi yaptık yaptık. Yapamazsak pis battık şerefsizim, pis battık. Gelir mi? Geldi. Geldi mi lan? Ah İstanbul, İstanbul olanı. Ben gideyim. Bir, biraz Müslüm dinleyeyim, biraz Ferdi dinleyeyim. Kendime geleyim kankalar. Bir taraftan craft yaparken bir taraftan Cavuk'sa selam olsun. Öbür taraftan beni şu an kristal çekiyor. Bölümün son kristali, ardına da son infernosuna gireceğim. İnşallah win olur da bölümü win'le kapatırız. Ee, Grandmaster için para lazım abi. Aynı zamanda her şey için para lazım oğlum. Her şeye para gidiyor oyunda. Şöyle yapalım. S C'mizi basalım. Partimiz tam geldi gibi. Bir kişi daha. Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum, yok mu arttıran? Gel lan bir kişi. Bir kişi daha. İnşallah gelir. Şuradan farm'a geçeyim. yedi başladık. İnşallah karşıda yedidir. Tele- <laughs> Telafisi yok.
Gelen P M <laughs> efsane. üç G B'yi hiç eden müdürdü. Hep hiç ediyoruz da. Temennimiz daha fazla hiç etmemek. Reisler. Neredesiniz lo? Kankalar geliyorsunuz mu? Haydi lan gelin oğlum basacağız. Adamlar da tam mı değil mi bilemiyorum ama. Vurun oğlum. Vurun lan. Kanka bak sen çok önden geliyorsun. Vur lan beşi. Vurduk lan. Aldın mı lan? Alamadık. Alamadık Antoine. Bir gelsene bir şey deneyeceğiz. Şş, koş. Koştu lan. Oğlum bir heal lan. Çüş. Ölüyordum kanka. Hayırlısı. Zeta. Aslanım. Yakalayamadım. Basıyoruz ama. Adamlar da kaçıyor ama. Daha kimseyi alamadık. Adamlar Moni'yi aldı abi. Bir kill alaydık. Gerçi onlar almadan gene onlar eksik mi değil mi göremeyeceğiz de. Poker face. Yo içeri girmez. Yemez abi. Vur lan vur lan vur lan oğlum kaçtı lan. Almışız lan kaçtı dedim ama. Tamam abi. Bir kill gelmiş. Kanka sen ne yapıyorsun oradan ya? Ayıp değil mi bu? Kanka bir geri gel. Adam D B döneceğim diyor. Kanka geri geri. Kanka geri geri. Vallahi alırız diye umut ediyorum. En azından bir kapışma var. Gördüğüm. Aha. Ölüyor muyum? Ölüyorum. bin altı yüz. Lan. Lan oğlum. <laughs> Yemedi. Heal gelmedi abi. sekize iki. Muhtemelen dokuza iki olur. ona iki de olabilir. D B dönüyor. Dur bakalım. İş değişir D B gelince. Yok aga. Bizim el gidecek gibi. Preston biri D B döndü. Öbürü S T R <laughs> döndüm falan diyor. Herkes bir ayrı telden takılıyor gördüğüm kadarıyla. Monu'yu aldılar. Yani üstünlük kurabilir miyiz bu dakikadan sonra? Bilmiyorum. Biraz sonra belli olur. Zaten bir eğer bir tur daha yatarsa partimiz selamun aleyküm olur. Ondan sonra oynayacağınız oyunu falan diyerekten. Kanka seni kesmemiz lazım artık. Bu kadar şeyden sonra da kaçma bir zahmet ya. Gel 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 gel. Ama koşun biriniz şunun dibine yılanlayın. Aha tuttu. Vallahi tuttu. Gel lan buraya. Vurun lan. Monu'ya vurun oğlum, acımayın. <laughs> Döner mi bilmiyorum ama. Dönerse de şansa, dönmezse de şansa. Aklımız B P deriz dönmezse de. Ya ölüm ya istiklal dedik, olmadı. on bir can var Monu'nun. Vurun lan. Vurun oğlum. Aldık aldık alamadık gider. Başaramadık abi. kırk beşe on altı. Moni, o Moni'yi alamadık. Orada iş bitti. Bir de eksiyiz. Karşı sekiz biz yediyiz. Yazık oldu be. Güzeldi. <laughs> Güzel denemeydi. Moni'yi alaydık. Kemeri çekemedim diye. Şu kemeri çekemedim diye. Onun gibi. Yapacak bir şey yok abi. Bu da bölümün son infernosu olacak. Şu an bir tane green kristalimi aldım. İkinci odaya koşturuyoruz. İnşallah win alırız. Oğlum biz hızlı geldik. Karşıda hızlı gelmiş lan. otuz beş küsürde demondayız. Adamlar da gelmiş. Kapışacağız. Bakalım ne çıkacak ortaya. Geliyor oğlum adam. Vuruyor lan Antoine. Vurun lan. Kanka niye en önden geldin? Allah'ım be. Adamlar çok pis vuruyor. Vallahi fena kaçtım. Kimi lan o bana vuran az önce? Ne oldu lan? Bismillah. Şak dedi aldı. Bakalım ne göreceğiz abi. Merak içindeyim. Win mi yoksa kayıp mı?
Direkt saldılar abi. Şansımız yok dedi birisi direkt. K S deneyelim dedi. Bilmiyorum denerler mi ama mental olarak hiç şans görmedi adam bizde abi. Böylelikle bölümün sonuna da geldik dostlar. Bu bölümde artık kayıp kazanamadık. Kazanamadık, başaramadık abi. Az önce Kristal'de yedi kişiydik. Burada da tam olmamıza rağmen erken de geldik. Yani hızlı da geldik, erken geldik demiyorum ama adamlar da gelmiş. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölüme kadar bu bölümde güzeldi. <laughs> Eğlendik. Bir sonraki bölüm görüşünce dek like'ı, yorumu eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.